Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken maalesef bazı illerimizden aşıyla alakalı kötü haberler de gelmeye devam etmekte. Ankara'da aşı olan iki kişiden maalesef kötü haber geldiği dile getirildi. İsmi açıklanmayan iki kişinin aşı olduktan 2 gün sonra kan pıhtılaşması sebebiyle hastaneye kaldırıldıkları ifade edildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen iki kişiden bir tanesinin kurtarılamadığı ifade edilirken diğerinin ise yoğun bakımda tedavi altında bulunduğu da açıklandı. BioNTech aşısını olduktan sonra 3 gün içerisinde fenalaşan ve yoğun bakımda tedaviye alınan iki kişinin arka arkaya yapılan bütün müdahalelere rağmen bir tanesinin kurtarılamadığı, diğerinin ise yoğun bakımda hala da tedavisinin sürdüğü dile getiriliyor yapılan açıklamalara göre. Kan pıhtılaşması olayı BioNTech'te de görüldüğü daha önceden dile getirilmişti. Çin aşısında da aynı şekilde maalesef bazı insanlarda kan pıhtılaşması olduğu dile getirilmişti yapılan açıklamalarda. Hayatını kaybeden vatandaşın ise 58 yaşında olduğu ifade edilirken isminin bildirilmediği de dile getirildi yapılan açıklamalarda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.